Merhaba, şimdi SQL yapılarından having yapısını anlatacağım. Having yapısı group by ile beraber kullanılan bir yapı. Yine select'in where'le olduğu etkileşim group by ile da having arasında olabiliyor. Gruplama mantığında verdiğimiz bir where koşulu gibi düşünebilirsiniz. Şimdi öncelikle select yıldız from satışlar diye tablomu çağırayım. Şimdi buradaki tabloda şöyle bir şey yapmak istiyorum. Burada örneğin nakliye ücretleri var toplanabilir fact olarak veya ortalama alınabilecek şekilde. Bir de sevk ülkesi var. Mesela sevk ülkesiyle nakliye ücreti arasında bir gruplama yaptırabilirim. Bu şekilde çalışabilirim diye düşünüyorum. Şimdi örneğin burada şöyle bir şey yapabilirsiniz. Select öncelikle sevk ülkesini alalım. Sevk ülkesini alalım. Daha sonra da atıyorum ortalama nakliye ücreti olsun. AVG nakliye ücreti diyelim. From yine satışlar. Group by'ımızı da çekelim. Group by group by'ı çekmeden çalışmaz zaten. Group by sevk ülkesi diyelim. Şimdi mesela bunu bir çalıştıralım. Şu yukarıdakini değil de şunu çalıştıralım. Şimdi burada gördüğünüz gibi yapıyı <clears throat> ortalama mesela İrlanda'da 145'miş, USA'de 112'ymiş gibi şu anda gruplama yaptı. Ortalamalarını alarak bütün ülkelere grupladı. Burada 21 tane ülke var şu anda. Şimdi bu 21 ülke var ama buradaki değerler mesela örneğin şurada önceki çalıştırdığımız query'de mesela personel ID'leri atıyorum sadece 5 olanlar için mesela çalışsın diye bir koşul koyabiliriz. Bunu koymak isterseniz eğer where deyip personel ID eşittir 5 diye bir koşul koyabilirsiniz buraya. Bunu çalıştıracağım. Bunu çalıştırdığımda daha farklı bir şey çalışıyor. Şimdi şöyle göstereyim size. Şunu sildiğimde mesela bir tanesine örneğin bakalım. İşte Fransa burada şeymiş örneğin. Buradaki tabii 15 ülke geldi şu anda. Çünkü personel ID'si bakın. Yani direkt zaten ülkeden bile anlayabilirsiniz. Yani Finlandiya 41 gelmiş. Burada Finlandiya kaç geliyor? Finlandiya gelmiyor bile. Şurada Belçika gelmiş. Belçika 127 gelmiş. Burada kaç gelmiş Belçika? Belçika 67 gelmiş bakın. Ama personel ID 5'te 5 tarzı bir where koşuluyla yaptığımızda gördüğünüz gibi Belçika 127 geliyor. Yani içeriden satır bazlı personel ID 5 olanlara göre bir filtreleme yapıyor. Daha sonra da bunların ortalamasını alarak sevk ülkesine göre grupluyor. Having yapısı ne yapıyor? Having yapısı daha farklı bir yapı. Having yapısı da şu çıktının üzerinden şöyle bir yapıya gidiyor. Örneğin diyor ki buradaki yapının üzerinden ne diyelim? Having AVG mesela şurada mesela 17 21 tane ülke görüyorsunuz ya. AVG nakliye ücreti küçük büyüktür 50 olanlar diyeyim mesela. Böyle bir koşul koydum. Şimdi bunu çalıştıracağım. Bakın mesela Meksika 40 gelmiş. Arjantin 37 gelmiş. Bunları kıracak mı? Bakın çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi şu anda da son çıktı üzerinden bir filtreleme yaptı. Yani son çıktı da bir filtreleme yaparak gördüğünüz gibi 13 tane ülke bıraktı. Ama bunu tabii son çıktı da yapıyor. Ama where nasıl çalışıyordu? Where yapısı gördüğünüz gibi sadece data üzerine bir filtreleme yapıyor. Buna göre çalışıyor. Yani içeriden bir filtreleme yapıyor. Ama having yapısı sonuç üzerinden bir filtreleme yapıyor. Yani bu ikisinin farkı bu aslında. Aslında aynı mantıkta aynı şeyde çalışıyorlar. Ama group by ile beraber çalışan, yani group by ile beraber çalışma mantığı olan çıktı üzerinden, gruplanmış çıktı üzerinden çalışan bir yapı olarak da having yapısını kullanabilirsiniz. Gerçekten çok ihtiyacınız olacağını düşünüyorum. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. İyi günler dilerim.